Sabahları uyandığınızda kendinize gelebilmeniz için hemen eliniz bir fincan kahveye gidiyorsa bu video tam da sizin için. Gerçekten de kahve içmeden kendimize gelebilir miymişiz? Bilim bakalım bu denli öneme sahip kahve ve etki mekanizması hakkında ne diyor, bir göz atalım. Kahve Arap asıllı bir sözcüktür ve kahve adının nereden geldiği hakkında çeşitli efsaneler vardır. Bunlardan biri Habeşistan'da kahve yetiştirilen bölgeye eskiden kahva denmiş olmasıdır. Zamanla Türkçe'ye dönüşen sözcük dünyanın her yerinde kahveye yakın bir sözcük olarak kullanılır. Kahvenin ortaya çıkışı ile ilgili birbirinden farklı anlatılar olsa da pek çok kaynakta sözü edilen öykünün başlangıcı kahvenin ilk defa keçiler tarafından keşfedilmiş olduğudur. İranlı Kaldi isimli bir çoban keçi ve deve sürülerinin garip bir ağacın meyvelerini yedikten sonra fazla canlılık gösterdiklerini, hatta keçilerin mehtapta dans ettiklerini görmüştür. Durumu keşişlerine aktardığında keşişler bu ağacın meyvesini merak etmiş ve bu meyveleri kaynatarak suyunu içtikten sonra benzer etkileri yaşamıştır. Böylece kahvenin bugünkü bilinen anlamda olmasa da keşfi gerçekleşmiştir.
Çok moralim bozuk ama hadi lattemizi içip kendimize gelelim. Ah şekerim. Berkan abi, sen niye filtre kahve içiyorsun peki?
Özellikle Orta Doğu ve Arap Yarımadası'nda etkileri sebebiyle yoğun tartışmalara sebep olan kahve, ilerleyen süreçte halk içerisinde epey popüler olmuş ve günün ilk öğünü kahvaltıyı ortaya çıkarmıştır. İnsanlar uyandıklarında kahve içebilmek adına boş midelerini doldurabilmek için kahve altı atıştırmalıklarını yapmışlar ve hemen akabinde kahvelere koşarak kahve içmişlerdir. Bu sebeple günün ilk öğünü olarak iştahlarımızı cezbeden kahvaltının ortaya çıkış amacını da kahveye bağlamamız yanlış olmayacaktır. Kahve içeriğinde birçok bileşen bulundurur. Etkilerini özellikle içerisindeki kafein adlı molekül ile gösterir. Fakat herkese aynı kafeini aynı miktarda verdiğimizde aynı etkileri görmeyiz. Bunun sebebi genlerimizdir. Kafein ne kadar uzun dolaşımda kalırsa o kadar yan etki oluşur ve ne kadar hızlı vücuttan uzaklaştırılırsa negatif etkilerden o kadar az etkilenir. Kafein gereğinden fazla tüketildiğinde de negatif etkiye neden olur. Bunlar çarpıntı, mide rahatsızlığı, bağımlılık, yorgunluk, baş ağrısı, anksiyete, konsantrasyon güçlüğü, tansiyon yüksekliği, depresif ruh hali ve daha kanıtlanamamış birçok etki bunlara eklenebilir. Bu yan etkilerin dışında kafein ağrı giderici, migren ya da obezite tedavisinde kullanılmaktadır. Kafein aynı zamanda kahve dışında birçok üründe kullanılmaktadır. Çikolata, çay, enerji içecekleri bunlara örnek verilebilir. Yoğun ve acı tada sahip olan kafein bilinç düzeyimizi, algımıza ve ruh halimize etki eder. Aynı zamanda kafeinin mutluluk ve keyif veren bir yanı da vardır. Kafeinin günlük alınması gereken miktar genetik faktörler ve vücut aralığıyla kişiden kişiye değişiklik gösterse de yetişkinlerde ortalama olarak üç yüz miligram olarak kabul edilir.